Selamlar arkadaşlar, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Ee, bildiğiniz üzere e, Epic Games, Epic Games'in launcher'ı hemen hemen bir yılı aşkın sürede, yani bir, bir buçuk yıldır her hafta belli başlı günlerde, eskiden tam hangi gün bilmiyorum ama e, uzun bir süredir altı yedi aydır sabit olarak her hafta perşembe günleri e, kendi oyun platformunun, kendi şey platformunun içindeki oyunları ücretsiz olarak kullanıcılarına, takipçilerine bedavaya kütüphanelere eklettirip sonsuza dek onların olmasını sağlıyorlar uzun bir süredir. Bildiğiniz üzere zaten Steam ve şey tarzı böyle oyun platformları birbirlerine karşı hep zaten yarış içindeler. Hep bir oyuncu, bir müşteri kapma içindeler. Ve Epic Games dediğim gibi e, bir yılı aşkın süredir her hafta belirli başlı günlerde ücretsiz oyunlar dağıtıyor kullanıcılarına. Şimdi bu haftanın e, ücretsiz oyunlarına geleceğiz. Aslında geçtiğimiz Perşembenin ücretsiz oyunları, yani on altı Temmuz'da verilen yeni ücretsiz oyunlar da yirmi üç Temmuz'da gelecek. Bu bazen değişiyor, bazen tek bir iyi oyun oluyor, bazen iki üç tane ufak çaplı oyunlar oluyor, bazen de iki üç tane şaşırtan büyük ve iyi oyunlar oluyor. Neyse, zaten direkt girdiğinizde Epic Games'te zaten Epic Games hesabınızın olması lazım. İşte Gmail'iniz, Hotmail'iniz, ne tarz bir e, sosyal hesap şeyi kullanıyorsanız Epic Games'in ana sayfasına girip oradan e, launcher'ını indirip oradan da gerekli formları, bilgileri doldurup üye olmanız, şey olmanız yeterli, hesabınız olmalı yani Epic Games'e bağlı. Direkt ilk sayfada işte böyle e, C O D Warzone'daki olduğu gibi böyle ufak çaplı Steam'da dediğim gibi bunların hepsi aynı. Bir arayüz karşılıyor sizi ve direkt böyle işte ana sayfaya girdiğinizde belli başlı şeyler geliyor ama asıl önemli olan mağaza sayfası. Mağaza sayfasında işte beş veya on tane aralık fark etmiyor. Haber çizelgesi var. Buradan tıkladığınızda yeni gelen oyunlar, yeni çıkan oyunlar veya işte bedava oyunlara bakabiliyorsunuz. Teklifleri görüntüle diyor. iki bin yirmide mevcutmuş mesela işte. Tree'leri, şeyi, her şeyini koyuyorlar. Ondan sonracığım işte buradan böyle takip edersiniz neyin ne olduğunu, erken erişim, işte erkenden sepet listenize ekleyebileceğiniz oyunlar, ondan sonracıma e, popüler oyunlar, tekrar çıkan Edition'da remastered olan oyunlar, işte yaş çizelgesi mesela bak Death Stranding üç yüz doksan dokuz liraymış, neredeyse dört yüz liralık bir oyun, zaten ağır ve taşak gibi bir oyun. yirmi yedi Ağustos'ta başlıyor diyor. yedi Ağustos'ta kapalı olarak Doktor bir şey oyunu herhalde. Sağlık temalı yirmi yedi Ağustos'ta çıkışını gerçekleştirecekmiş. Assassin's Creed Valhalla tarzındaki yeni çıkacak oyunlar da zaten burada duyuruldular. Ön keşiften zaten. Far Cry altı falan filan. Ubisoft Forward, bu geçenlerde yapılan Ubisoft'un işte, e, bir oyuncu şeyi toplantısı gibi, böyle daveti gibi ya da böyle bir ufak çaplı festivali gibi de denebilir. Ubisoft Forward'ın yaptığı işte uzun süredir devam eden, e, büyük çaplı indirimler, işte mesela atıyorum Assassin's Creed Odyssey iki yüz yetmiş liraymış. seksen sekiz seksen dokuz liraya düşmüş. Assassin's Creed Origins de yetmiş, iki yüz yetmiş liraymış. elli dört liraya falan düşmüş. Yani yüzde altmış yedi, yüzde altmış, yüzde seksen, yüzde seksen beşlik indirimler var. Daha fazlasını göster diyebilirsiniz. Ve bizim asıl konumuz işte her hafta gelen ücretsiz oyunlar. Hemen bu sayfanın aşağısına biraz indirdiğinizde çizelgeyi ücretsiz oyunlar karşınıza çıkıyor zaten. Geçmişteki ücretsiz oyunları buradaki şeyden yine tıklayarak görebilirsiniz ama sonuçta geçmişte olduğu için o hakkı kaçırmış olursunuz. Ee, sonradan tekrar değiştirirler mi bilmiyorum, dediğim gibi bir, bir buçuk yılı aşkın süredir yapıyorlar bu bedava oyun dağıtmayı. Ama benim takip ettiğim süreçte hemen hemen beş altı aydır ee, hep perşembe günleri yapıyorlar. Mesela bu perşembenin ödülü, geçtiğimiz perşembenin daha doğrusu ücretsiz oyunu on altı Temmuz'dan yirmi üç Temmuz'a kadar olan ücretsiz oyun Torchlight ikiymiş. yirmi üç Temmuz saat on sekiz sıfır sıfıra kadar ücretsiz diyor. Yani on yedi elli dokuza kadar ücretsiz olarak ekleyebilir, satın alabilir ve şey yapabilirsiniz. Hiçbir para şey ödemeden kütüphanenize ekleniyor. Zaten kütüphanenize eklenen oyunlar Epic Games dediğim bir hesabınız olduğu sürece sonsuza dek sizde oluyor. Biz hiçbir türlü sıkıntı olmuyor yani. Tek sıkıntı işte bilgisayarınızda yer olmadığı sürece pek fazla yükleyemezsiniz ama yer olduğu sürece tekrar tekrar kaldırıp indirip yükleyebilirsiniz ki ve sonuçta bunlar da orjinal oyunlar oldukları için hiçbir türlü sorunları olmuyor. Mesela da bak burada ee, gelecek haftanın oyunları var. yirmi üç Temmuz'la otuz Temmuz arasında iki tane gözüküyor. Daha fazla da olabilir. Next Up Hero ve ne olan? Tacoma diye iki oyun. Daha fazlasını görüntüle diyoruz bak. Daha fazla ücretsiz oyun. Bunlar mesela kalıcı olarak burada çünkü biraz daha çok daha düşük yapımlar. Daha önceden olanlar, işte oynaması direkt ücretsiz olan oyunlar. Genelde bunlar zaten şey oluyor. Online tarzda oyunlar oluyor. İşte Paladins'tir, Magic and no pardon, Might and Magic, e, Auto Chess, Smite, e, Magic the Grand Arena falan filan, Battle Breakers, The Cycle, Dauntless, Fortnite zaten Epic Games'in en bilindik online oyunu. Ee, burada da işte ücretsiz oyunları görebiliyorsunuz. Kütüphanenize ekleniyor zaten otomatikman. Mesela ben daha fazla geçmeden şunu da Torchlight'ı da ekleyeyim. Direkt bu tarz hemen okuyalım. Videosu da buradan devam ediyor. Biraz kız. Ee, Torchlight iki rastgele bölümler, düşmanlar ve ganimetleri ağzına kadar dolu. Orjinal oyunun tüm tadını ve heyecanını yakalayan Torchlight iki dünyayı genişletiyor. Çevrim içi ve LAN, çevrim içi ve LAN çok oyunculu modu dahil oyuncuların en çok istediği özellikleri ekliyor diyor. Lan Facebook bir sus ya. Ee, ondan sonracıma ilk oyuna göre büyük bir ihtimal online ve şey özelliği getirmişler. Ee, çok oyunculu harita. Belli ki tepeden görmek yine Fate, Knight tarzı bir şey.
Buradan eklenebilir zaten. E, etiketleri ne tarzı oldu. Bir dur artık lan. Aksiyon, eşli, R Y O diyor. Ondan sonra Perfect geliştiricisi iki bin yirmide mevcut. Platformlar işte P C ve Mac'te falan filan karakterler. İşte burada diğer kullanıcıların ve önceki şey yapanların e, notlarına göre, yorumlarına göre şey yapabilirsiniz. Sistem gereksinimleri falan. Direkt buradan tek yapmanız gereken dediğim gibi ilk baş Epic Games ve bir hesabınızın olması, hesabı oluşturmanız, Launcher'ı yüklemeniz, tüm güncellemeleri takip edip güncel olması özellikle. Ondan sonra işte her perşembeye, her hafta perşembe günleri ücretsiz oyunları buradan yükle dediğinizde direkt böyle ekrana geçebilir veya artı on sekiz, yani birazcık yaş kan içeriği olabilir. İlla artı on sekiz deyince şey değil. Death Stranding'de olduğu gibi. Yani kan veya yaş sınırlaması olanlarda da yaşınız yetiyorsa tamam deyip yine bu fiş ekranı geliyor. Siparişinizin ötesi normalde otuz bir Türk lirasıymış. Ama biz ücretsiz yararlandığımız için buradan isterseniz oyunun geliştiricileri ve dağıtıcılarının, genelde hep değişiyor bu, şeyini tıklayabilir ve işte dediğim gibi ee, Hotmail, Gmail artık neyiniz varsa ondan bilgi alabilirsiniz. Devamlı olarak haberdar olabilirsiniz. O yüzden buradan siparişi ver dediğinizde siparişiniz onaylanıyor ve tek tıkla hemen hemen iki üç saniye bile sürmüyor. Direkt e, kütüphaneye ekliyor. Şimdi yüklemeye hazır diye. Geri mağaza ekranına döndüğümüzde zaten kendiliğinden otomatikman F beş çekmiş oluyor. Yani yenilemiş oluyor. Buradan, buradan da göz atlayabilirsiniz. Tekrar yine aynı yere geldiğinizde buradan yine böyle kontrol edebilirsiniz. Bazen böyle sorun olabiliyor. Burada zaten var yazıyorsa sıkıntı yok. Kütüphaneye gidip kontrol de edebilirsiniz son kalan şeylerini. İşte buradan G T A beş zaten Epic Games'in serverlarının çökmesine sebep olan oyun. İki haftalığına ücretsiz bırakmışlardı. Bayağı anasını ağlattı millet. Yükleyen yükleyebildi, yükleyemeyen yükleyemedi. İşte arada işte Air, Ark Editor, Ark Survival, Borderlands iki, Borderlands'ın başka bir şeyi, Dauntless, Fortnite'ı zaten şey yapmaya gerekiyor. Fortnite online oyun olduğu için zaten ücretsiz. Huey, Killing Floor, Lifeless Planet, Pathway, Samurai Shodown falan filan, Cider Civilization, Stranger Things üç, Episode Torchlight iki, Trackmania. Benim ee, dediğim gibi bir, bir buçuk yıldır yapıyorlar bunu ama ben takip ettiğim, daha doğrusu günü perşembelere sabitledikleri beş altı aydır dedim ama benim adam akıllı takip ettim iki, hemen hemen iki, iki buçuk aydır falan, yani G T A beşin bedavaya e, dağıtılacağını ben de duydum. Ondan sonra girdim yani. Uzun süredir ben takip etmedim. O yüzden kütüphanedeki bedavadan topladığım oyunlar bayağı az. Ama siz de bu, bu saatten sonra e, hesabınızı açıp girdiğinizde e, beğendiğiniz beğenmediğiniz olsun. Sonuçta hepsi Bedava oyun olduğu için kütüphanenize eklerseniz hiçbir türlü yer kaplamıyor zaten. Ee, çok düşük boyutlu bir oyun olsa da, çok kısa süren bir oyun olsa da, yani diğer ağır işlere göre birazcık da kalitesiz oyunlar olsa da sonuçta ücretsiz olarak orjinal oyunu aldığınız için sonsuza kadar sizde oluyor kütüphanenizde. Canınız istediğinizde yüklersiniz. Yüklediğinizde işte kurulum yolu o bunu size soruyor. C, D, E artık ne kullanıyorsanız. Ya da direkt ee, tekrar kaldırabilirsiniz, yükleyebilirsiniz. Kütüphaneye eklemek önemli. Böyle yani buradan indirmeleri, güncellemeleri takip ettirebilirsiniz. Dediğim gibi hesabı açtıktan sonra Epic Launcher'ın mutlaka güncel olduğundan emin olun. Çünkü güncel olmadığı sürece birçok has-, e, sorun ve hata ortaya çıkıyor. E, işte haftalık o bedava oyunlardan yararlanamıyorsunuz ya da yüklediğinizde yüklenmiyor. Yani sizi yüklenme ekranı siparişiniz onaylandı, aldınız, yüklediğiniz falan dese bile bir sonraki girişinizde o tekrar silinmiş ve o şansı kaçırmış oluyorsunuz. O yüzden mutlaka arayüzün güncel olduğundan emin olun. Sık sık işte zaten her haftada geldiği için haftada bir mutlaka girin. Perşembelerden önce yani. Çarşambaları falan girin, kontrol edin güncellemesi var mı diye. Perşembeleri çünkü zaten ücretsiz oyun dağıtılıyor. Ki bugün de zaten salı. İki gün sonra yirmi üçünde işte gördüğünüz gibi iki oyun da ücretsize düşecek. Ondan sonra da e, artık sırasıyla neler gelirse. Şimdiye kadarki en büyük çaplı zaten ücretsiz verdikleri oyun G T A beşti. Dünyayı sarsan yani saran oyun. E, buradan da işte dediğim gibi şey olarak e, bu tarz çok büyük oyunların bedava dağıtılması çok zor ama böyle büyük büyük indirimlerle yani iki yüz üç yüz lira vermek yerine elli altmış lira, otuz lira, kırk lira vererek de alabilirsiniz yani. E, Steam'da da hemen hemen zaten aynı düzen var uzun süredir. Oyunların kendi sabit fiyatları belli başlı hafta sonları ve özel günlerde yarı yarıya veya işte yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde altmış belki indirimlerle zaten oyunları alabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, evde kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere.